Abdurrahman Gazi Türbesi'nin civarında millet duyduk ki mangal yakmış. <laughs> Lan kara lastiği giydim. Dur bismillahirrahmanirrahim. Millet zanneder misiniz ki sadece yeşillikte piknik yapıyor? Tamam, kendim yürürüm canım. <laughs> Nasıl olsa tehlikeli. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bir keyif, bir keyif. Şu karda.
Erzurum'un dağında ağam yar paşam yar. Erzurum'un dağında ağam yar paşam yar. Güller açar bağında ağam yar paşam yar. Güller açar bağında ağam yar paşam yar. Öyle bir yar sevmişem ağam yar paşam yar. Öyle bir yar sevmişem ağam yar paşam yar. On üç on dört çağında ağam yar paşam yar. On üç on dört çağında ağam yar paşam yar.
Sucuk pişirenler, et pişirenler. Bir de tabii Erzurum deyince cağ kebabı.
Çağ.
Cağ kebabını Muammer Usta orada bize hazırlamış. Afiyet bal şeker olsun. Yani biz geliyoruz diye mi sofrayı topladınız? Yemiş etleri. Ay bebek de var karında. Ay kıyamam. Bu ne keyif, böyle yapıyor musunuz arada bir karın üstünde mangal?
Evet. Hı hı. Güzel oluyor.
Maşallah. Bu ne keyif kardeşim, dağın tepesinde. Allah'ım ya Rabbim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Muammer Usta ya.
Güneşi gördük. Dedik ki şöyle karın üstünde bir cağ kebabı yapalım, arkadaşlarla yiyelim.
Yani bizim için değil kendiniz için yaptınız.
Evet, siz de geldiniz, nasibinizi yiyeceksiniz. Tabii ki sizin için de yaparız.
Kaldı mı bari bu kadar kalabalıktan bana? Peki açık havada yapılan cağ kebabının tadı başka mı oluyor?
Çok başka olur.
Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Amanın amanın. Ustam ellerine sağlık.
Ee, bir tane bir tane güzel şey kes, yavan olsun biraz.
Lokum gibi de görünüyor. Ben iyi pişmişini severim.
İyi pişmiş olsun.
Yağlı tarafından. Şu ana kadar bu Erzurum'un utancıdır.
Otursun otursun.
Cağ kebabı türküsü yoktur. Kavurma türküsünü söylesek olur mu diyor.
Yazsın, yazsın ağabeyimiz yazsın sözlerini, bize düzenleme yapalım.
İnşallah yapacağız tabii ki, artık kadayıf
Notayı alalım.
Size süre bir ay içinde yaptınız yaptınız yapmadınız telif hakkını alarak ben yapacağım.
dolması ve cağ kebabı mutlaka.
Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, hadi gel gel, doldurdum basa basa, hadi gel gel. Benim yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar, azacık boydan kısa, hadi gel gel, azacık boydan kısa, hadi gel gel, haydi haydi hopla geldi gel gel, fistanını topla geldi gel gel.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Ey bu derenin uzunu, kıramadım buzunu, aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş musan, dolu musan boş musan?
Açık havada yapılan cağ kebabına ne deniyormuş?
Cağ vurma.
Cağ vurma.
Evet.
Cağ vurduk, yedik.
Vurduk. Evet. Buraya, buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz, enerji kaybettiniz.
Yaktın beni.
Cağ kebabının üstüne kadayıf dolmasını yerseniz enerjinizi toplamış olursunuz.
Muammer Usta dost musun düşman mısın?
Bir, bir tane. Ya bu iki bin beş yüz rakımda kolesterolü teberi düşünmeyeceksin. Alıp iki üç tane yiyeceksin.
Yani bu da reddedilemez bir teklif. Ne yapabilirim? Neyse çayla eritiriz değil mi?
Ben tutayım, siz yiyin.
Çayla eritelim. Semaverde çay demlediler. Gönül isterdi ki bu tabii bakır semaver olsun. Alüminyum semaveri reddediyorum ona göre. Bir seferlik içeceğim.
Bu çayı ters döndürüyoruz soğumasın diye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle dükkana dükkana gidene kadar o çayı soğumuyor.
Ha, işte bu. Ee, içerken nasıl içiyoruz?
Oradaki esnaf bu çayın zaten döndürmesini biliyor. Evet, işte ablamız dönderdi. Evet. Tebrik ediyoruz ablamızı. Alkışlıyoruz.